Kıymetli öğrencilerim, bugün sizlerle inşallah terim anlamlı sözcükler konusunu işleyeceğiz. Bilim, sanat, teknoloji veya herhangi bir meslekle ilgili özel anlam taşıyan sözcüklere terim anlamlı sözcükler denir. Örneklere geçelim inşallah çocuklar. Evet, örneklerimize bakalım. Çocuklar, virgül Türkçe dersinde kullanılan terim anlamlı bir sözcüktür. Perde, tiyatroda kullanılan terim anlamlı bir sözcüktür. Boya, resim dersinde kullanılan terim anlamlı bir sözcüktür. Çıkarma, matematik dersinde kullanılan terim anlamlı bir sözcüktür. Vadi, sosyal bilgiler dersinde kullanılan terim anlamlı mı? Terim anlamlı bir sözcüktür çocuklar. Yine aynı şekilde çocuklar, tansiyon sağlıkta kullanılır terim anlamı olarak. Makale edebiyatta kullanılır. Doğru yine matematikte kullanılır çocuklar. Bakteri fen bilimleri dersinde kullanılır. Fırça resim dersinde kullanılır çocuklar. Evet, örnek cümlelerimize geçelim inşallah çocuklar. E, tiyatro başlayınca perde açıldı. Çocuklar, e, dikkat ederseniz tiyatroda kullanılıyor çocuklar perde. Devam edelim. Mehmet e, kaleye şut çekti çocuklar. Şut çocuklar e, sözcüğü, sözcüğü çocuklar futbolda kullanılan bir terimdir çocuklar. Ay dünyanın etrafında döner. Burada da çocuklar ay ve dünya çocuklar fen bilimleri dersinde çocuklar kullanılan terim anlamlı sözcüklerdir çocuklar. Devam edelim inşallah. E, müzik dersinde notayı öğrendik. Çocuklar burada da yine aynı şekilde müzik dersinde kullanılan nota terim anlamlı bir sözcüktür çocuklar. Devam edelim çocuklar inşallah. Ee, babam makale yazar çocuklar. Evet, burada da makale çocuklar terim anlamlı sözcüktür çocuklar. Dedemin tansiyonu yükseldi. Çocuklar buradaki de tansiyon da yine sağlıkta kullanılan terim anlamlı bir sözcüktür çocuklar. Ahmet tiyatrodaki rolünü ezberledi. Çocuklar rol de yine terim anlamlı sözcüktür çocuklar. Resim defterine boya ile resim çizdi. Burada çocuklar boya terim anlamlı bir sözcüktür. Şiirdeki her satıra mısra, her satıra çocuklar, şiirdeki her satıra mısra denir. Burada da çocuklar mısra Türkçe dersinde, edebiyat dersinde çocuklar terim anlamlı bir sözcüktür. Beden eğitimi dersinde voleybol, beden eğitimi dersinde voleybol, voleybol oynadık derken çocuklar, voleybolda çocuklar beden eğitimi dersinde çocuklar, sporda daha doğrusu terim anlamlı bir sözcüktür. Kolay gelsin.